Efendim, saat beş yirmi üç Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız ve nihayet beklediğimiz Hollanda yolculuğuna geri sayım başladı. on iki gün boyunca Hollanda'da eski arkadaşları göreceğim, gezdiğim, beş ay yaşadığım yerleri bir daha göreceğim, dostları göreceğim, ee, bir sürü ülke görmeyi planlıyorum inşallah. Sevgili dostlarımla çok güzel günler yaşamayı planlıyorum. Ailemle beraberiz. Ee, ve şimdi geri sayım başladı. sekiz elli beşte uçağımız kalkacak. Bütün işlemlerimiz tıkır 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 halloldu. Herkes de çok yardımcıydı. Makinalardan biletlerimizi aldık, harç pullarımızı aldık ve, e, on iki gün boyunca orada, e, kralın doğum gününü göreceğiz, lale bahçelerini göreceğiz, peynir fabrikalarını ziyaret edeceğiz, bol bol yiyeceğiz tabii ki. E, ve, e, çok güzel anılarla döneceğimizi düşünüyorum. Hollanda'yı çok özlemiştim. E, bir on dört on beş sene oldu gitmeyeli. E, ve heyecanlıyım. E, Hollanda'ma yeniden kavuşacağım, kavuşacağım diyordum. E, oradaki, oraya giden arkadaşlarıma. Şimdi gerçekten kavuşuyorum. Bakalım on iki günde bizi neler bekliyor. Takipte olun çünkü, e, çok güzel geçeceğine eminim.